Koronavirüsüne karşı Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun aldığı masa arasındaki bir metrelik mesafe İnegöl'de uygulanmaya başlandı. Dikey olarak kullanılan masalardan müşterilerin de memnun olduğu gözlendi. Koronavirüsüne karşı tedbirler devam ediyor. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu tavsiyesiyle artık restoranlar ve lokantalarda masa arasındaki mesafenin en az bir metre olması uyarısına karşı esnaflar da harekete geçti. Yapılan yeni düzenlemelerle daha önce yatay olan masalar şimdi dikey olarak değişti. İşlerinde düşüş yaşayan esnaf buna rağmen alınan kararın insan sağlığı açısından önemli olduğunu söylediler. İnegöl'de lokanta işletmeciliği yapan İsmail Hacılar konuyla ilgili yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Allah e, ülkemize sağlıklı günler nasip etsin. E, bize ne verildiyse, ne dendiyse biz uyacağız. Gerekir derse kapatın derlerse kapatacağız. Elimizden ne geliyorsa her şekilde yardımcı olmaya çalışacağız. Vatandaşımız çok duyarlı. Hiç kimseden e, bir şikayet almadık. Hatta hatta herkes memnun, daha iyi oldu. Daha güvenilir yemeğe gelmeye çalışacağız dediler. E, dört kişi oturduk o zaman gelmeyen kişiler vardı. Şimdi tersine döndü. Gelmeyi tercih ediyorlar. Geçiş zamanı e, olabilir. E, bir şekilde biz bunları devletimiz biz el ele verip telafi ederiz. Bunlar olabilecek şeyler. E, biz bunlara hazırlıklıyız. Allah daha güzel günler bize nasip eder inşallah.
Gelen müşterilerden Hasan Özdemir ise yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Devlet önemli tedbirler alıyor. Esnaf da tabii bu anlamda önemli tedbirler alıyor. Bu uygulama özellikle biz mesela şu an karşılıklı tek masayı iki kişi mesafe, aradaki mesafeyi de korumuş. Bu güzel bir uygulama. Özellikle esnafın buna uyması da çok önemli tabii. Daha önce iş yerlerinin kapatılması ile ilgili bir karar alındı. Buna da esnaf uydu. Bazı yerlerde sıkıntı var ama e, bakıyoruz buralarda özellikle lokantalar bu kadar aradaki mesafeyi korumak adına. Ya şurada şu da var, biraz tabii müşteri sayısı da azalacak ama e, her türlü fedakarlığı hem esnaf yapıyor hem devlet yapıyor. Mutlaka devlet de ekonomik anlamda esnafın bu fedakarlığını göz önünde bulundurur diye düşünüyorum.
Devletin beni de alıyor muydu?